Evet, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut hayatını kaybetti. AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu bir süredir kanser tedavisi gördüğü belirtilen Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'un bu sabah saatlerinde yaşamını yitirdiğini duyurdu. Soylu yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız, Ekonomi Politikalar Kurulu üyesi, gazeteci, yazar ve ekonomist kıymetli dostum Yiğit Bulut geçirdiği elin bir hastalığın ardından bu sabah Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kederli ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut'un vefatı sonrası sosyal medya hesabından mesaj yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajında şu ifadelere yer verdi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarımızdan Ekonomi Politikalar Kurulu üyemiz değerli mesai arkadaşım Yiğit Bulut'un vefat ettiğini derin bir teessürle öğrendim. Yiğit Bey'e Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm çalışma arkadaşlarına başsağlığı diliyorum.